Bal porsuğu Mino'nun sabır dersi. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde küçük ama çok meraklı bir bal porsuğu yaşarmış. Adı Mino'ymuş. Mino her şeyi hemen öğrenmek ve hemen başarmak istermiş. Bir gün ormanda bir tabela görmüş. "Sabır tohumları burada yetişir." Mino heyecanla koşmuş. Oradaki bilge kaplumbağa Tofi ona bir tohum vermiş. Tofi demiş ki, "Bu tohumu ekeceksin. Her gün sulayacak ama sabredeceksin. Bir gün çok güzel bir sürpriz seni bekliyor." Mino tohumu ekmiş ama ertesi gün toprağa kazıp bakmış. Neden çıkmadı? İkinci gün yine, üçüncü gün sabırsızlıktan tohumu kırmış. Tofi üzülerek demiş ki, "Mino, sabır olmadan hiçbir şey büyümez. Şimdi yeni bir tohum al ama bu kez sabret." Mino bu kez her gün sulamış, toprağa dokunmadan beklemiş. Günler sonra küçük bir filiz çıkmış. Aylar içinde filiz büyümüş, rengarenk meyveler vermiş. Mino o meyveleri arkadaşlarıyla paylaşırken gülümsemiş. Sabretmek, beklemeye değer bir şeymiş. Masalın mesajı: sabretmek zor olabilir ama sonunda her güzel şey zamanla büyür.